Recep Tayyip Erdoğan ve partisi Adalet ve Kalkınma Partisi, yani A K P, yirmi yılı aşkın bir süredir Türkiye siyasetine yön veriyor. Bu dönem, Türkiye için gerçekten büyük bir değişimin yaşandığı bir zaman oldu. İlk zamanlarda A K P, demokratik yenilikler ve ekonomide rahatlama getirecek bir güç olarak karşımıza çıktı. Toplumun çok farklı kesimlerinden insanlar A K P'ye büyük destek verdi. Yıllardır süren siyasi karışıklıklardan sonra birçok kişi artık huzurlu ve gelişmiş bir dönemin başlayacağını umuyordu. Ama zaman geçtikçe partinin gittiği yol biraz değişti. Yönetimleri daha çok merkezden kontrol edilen ve daha kararlı bir hale geldi. Erdoğan ve A K P'nin bu kadar uzun süre iktidarda kalması, modern Türkiye tarihinde gerçekten dikkat çekici bir durum. Bu yüzden hem Türkiye'den hem de yurt dışından birçok uzman bu konuyu sürekli ve detaylı bir şekilde inceliyor. A K P'nin bu yolculuğu elbette kolay olmadı, önemli zorluklarla da karşılaştılar. Parti ve liderleri birçok zorlu dönemi atlattı. Bunlardan biri de iki bin on altı yılındaki darbe girişimiydi. O çalkantılı dönem, ülke için çok önemli bir dönüm noktası oldu. Türkiye ayrıca ekonomide de büyük dalgalanmalar yaşadı. Sürekli yüksek giden enflasyon ve döviz kurlarındaki oynamalar günlük hayatımızı etkiledi. Bunun yanında A K P seçimlerde de bazı önemli kayıplar yaşadı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde bazı önemli büyükşehir belediyelerini kaybettiler. Yakın zamanda Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri de bu durumu gösterdi. Ana muhalefet partisi C H P bu seçimlerde önemli başarılar elde etti. Ama bütün bu zorluklara rağmen Erdoğan ve A K P her zaman şaşırtıcı bir şekilde ayakta kalmayı başardı ve ülke yönetimindeki yerlerini korumanın bir yolunu buldu. Bu videoda A K P'nin bu kadar uzun süre güçlü kalmasının arkasındaki karmaşık nedenleri anlamaya çalışacağız. Bu gücü sadece Erdoğan'ın etkileyici konuşmalarına ya da devletin baskıcı yöntemlerine bağlayan basit yorumların ötesine geçmek istiyoruz. Elbette bunların da etkisi olabilir ama durumu tam olarak anlamak için birçok farklı etkenin birbiriyle nasıl ilişkili olduğuna bakmamız gerekiyor. Bunların arasında akıllıca hazırlanmış iç politika planları ve dikkatle yürütülen dış politika hamleleri var. Ayrıca Türk toplumunun değerleriyle örtüşen düşünce akımları da çok önemli bir rol oynuyor. Üstelik devlet kurumlarının etkili bir şekilde kullanılması ve kontrol altında tutulması da onların bu gücünü devam ettirmesine büyük katkı sağlıyor. İşte bu karmaşık ilişkiler ağını çözmek, onların yönetim biçimini gerçekten anlamamız için çok önemli. Erdoğan ve A K P'nin bu uzun süren gücü birkaç önemli temele dayanıyor.
Zekice yapılan siyasi hamleler, onların bu karmaşık siyaset ortamında yollarını bulmalarını sağlıyor. Kurdukları stratejik ortaklıklar, özellikle de Milliyetçi Hareket Partisi, yani M H P ile olan uzun süreli işbirlikleri, onlara hem mecliste hem de halk arasında önemli bir destek sağlıyor. Güçlü milliyetçi ve dini söylemler, geniş bir seçmen kitlesinin ilgisini çekecek şekilde ustaca kullanılıyor. Devletin imkanlarının etkili bir şekilde kullanılması ve duruma göre şekillenen, faydayı gözeten dış politika anlayışları da onların yerini daha sağlamlaştırıyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde ortaya hem çok güçlü hem de değişen şartlara ayak uydurabilen bir siyasi güç çıkıyor. Bu videoda, ülke büyük değişimler geçirirken bile A K P'nin Türkiye siyasetindeki yerini nasıl koruduğunu, bütün bu saydığımız unsurların birbiriyle nasıl ustaca birleştirildiğini daha yakından inceleyeceğiz. Erdoğan döneminde A K P'nin dış politikasının en önemli hedeflerinden biri stratejik özerklik, yani kendi başına hareket edebilme isteği. Bu anlayış, Türkiye'nin dünyada kendi bağımsız yolunu çizme isteğini gösteriyor. Bu durum, milli çıkarlar farklılaştığında, Türkiye'nin batılı eski ortaklarından zaman zaman uzaklaşması anlamına geliyor. Bu durumu, Türkiye'nin Rusya ve Amerika gibi büyük ülkelerle kurduğu dikkatli ve dengeli ilişkilerde görebiliriz. Ayrıca, Türkiye'nin Libya, Dağlık Karabağ ve son zamanlarda Suriye gibi yerlerdeki sorunlara müdahil olmasında ve diplomatik girişimlerinde de bu durumu görüyoruz. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la uzlaşma çabaları ve iki bin yirmi beş ortasında yapılması planlanan görüşmeler de bu stratejinin bir örneği. Bu adımların arkasında hem ülke içindeki mülteci sorunu gibi baskılar var, hem de otuz Haziran iki bin yirmi beşte Kayseri'de yaşandığı iddia edilen olaylar sonrası artan Suriyeli karşıtlığı. Tabii Gazze Savaşı gibi bölgedeki değişen durumlar da etkili. Ülke içinde ise A K P'nin gücünün önemli bir kaynağı, Devlet Bahçeli liderliğindeki Milliyetçi Hareket Partisi, yani M H P ile yaptığı ortaklık. Özellikle iki bin on altıdan sonra daha da güçlenen bu ortaklık, A K P'ye mecliste sağlam bir çoğunluk ve milliyetçi duyguları güçlü seçmenlere ulaşma imkanı verdi. M H P'nin devlet politikalarında, özellikle milliyetçi söylemler, güvenlik konuları ve hassas bir konu olan Kürt meselesi gibi alanlarda önemli bir etkisi var. Erdoğan, usta bir siyasetçi olarak bu ortaklığı çok dikkatli bir şekilde yönetiyor. Erdoğan, M H P'nin temel düşüncelerine ve milliyetçi hassasiyetlerine saygı gösterirken, bir yandan da devlet imkanlarını ve siyasi manevraları kullanarak bu ortaklığın kendi büyük hedeflerine hizmet etmesini sağlıyor.
Bu karşılıklı faydaya dayanan ilişki, şimdiye kadar oldukça sağlam görünüyor. A K P hükümeti, Türkiye'nin milli çıkarları olarak tanımladığı konuları korumak ve bölgedeki gücünü göstermek için askeri gücü kullanmaktan çekinmedi. Bunu en açık şekilde iki bin on altıda başlayan Kuzey Suriye'ye yönelik askeri operasyonlarda görüyoruz. Bu operasyonların asıl amacı, Ankara'nın terör örgütü P K K'nın bir kolu olarak gördüğü Halk Koruma Birlikleri, yani Y P G'nin bölgedeki kontrolünü kırmaktı. Esad yönetiminin çöktüğüne dair haberlerin ardından, Türkiye'nin Tel Rıfat ve Münbiç gibi, gibi stratejik bölgelerde etkisini artırdığına dair işaretler var. Bu tür askeri adımlar, hem ülke içindeki milliyetçi duyguları güçlendiriyor, hem de Türkiye'nin güçlü bir liderlikle yönetilen, kararlı bir ülke olduğu imajını pekiştiriyor. Erdoğan, farklı seçmen kesimlerine hitap etmek için karmaşık ve bazen de birbiriyle çelişiyor gibi görünen stratejiler kullanıyor. Özellikle Kürt meselesi söz konusu olduğunda genellikle ikili bir yaklaşım sergiliyor. Mesela iki bin yirmi dört yılının Ekim ayı başlarında M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Kürt yanlısı DEM Parti milletvekilleriyle dikkat çeken tokalaşması çok konuşuldu. Söylenenlere göre Erdoğan da bu tokalaşmayı desteklemiş. Bunun hemen ardından Bahçeli, P K K'nın tamamen dağılması durumunda, hapisteki P K K lideri Abdullah Öcalan için şartlı tahliye önererek herkesi şaşırttı. Fakat aynı zamanda devlet bir yandan da Kürt siyasetçilere yönelik baskılarına devam etti. Örneğin, yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte bir P K K saldırısı sonrası bildirilen iki yüz otuz gözaltıyla ve artan askeri operasyonlarla bu durum kendini gösterdi. Bu hassas denge politikasıyla Erdoğan, bir yandan milliyetçi duruşunu korumayı, diğer yandan da muhafazakar Kürt seçmenleri kazanmayı hedefliyor. Bu seçmenler, Erdoğan'ın anayasadaki görev süresi sınırlarını değiştirme ve iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olma ihtimali için çok önemli görülüyor. A K P'nin kalıcı cazibesinin temel bir unsuru, güçlü, egemen ve küresel çapta etkili bir Türkiye vizyonunu sürekli olarak öne sürmesidir. Bu vizyon, Ahmet Davutoğlu'nun daha önceki stratejik derinlik doktrini ve daha yakın zamanda Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı girişimi gibi büyük kavramlarda ifadesini buluyor. Bu söylemler, çeşitli siyasi grupları ve toplum kesimlerini milli bir yeniden canlanış ve tarihi büyüklük ortak paydası altında birleştirmek amacıyla özenle kurgulanmıştır. Bu söylemler Türk toplumunda, ülkenin dünya sahnesinde birçok kişinin hak ettiği önemli rol olarak gördüğü konumu yeniden kazanmasına yönelik köklü bir özleme hitap etmektedir.
Milli gurura yapılan bu çağrı, farklı toplum kesimlerinde yankı bulmakta, salt siyasi veya ekonomik kaygıların ötesine geçerek ortak bir amaç duygusunu beslemektedir. Popülist tekno-milliyetçilik, A K P'nin destek toplama araçları arasında giderek daha önemli bir unsur olarak öne çıkmıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin hızla gelişen yerli savunma sanayisindeki başarılarını sık sık ve dikkat çekici bir biçimde vurgulamaktadır. Kaan beşinci nesil savaş uçağı gibi ileri teknoloji ürünü askeri donanımlar, sıkça hafif bir uçak gemisi olarak da nitelendirilen T C G Anadolu Amfibi Hücum Gemisi ve bir dizi sofistike insansız hava aracı, yalnızca teknolojik ilerlemeler olarak sunulmamaktadır. Bunun yerine milli kendine yeterliliğin, yenilikçiliğin ve artan askeri gücün etkili sembolleri olarak lanse edilmektedir. Bu söylem, milliyetçi duyguları etkili bir şekilde seferber etmekte ve bu projeler hakkında soru soran veya eleştiri getiren muhalif isimleri vatanseverlikten yoksun, hatta milli ilerlemenin önünde engeller olarak göstererek itibarsızlaştırmak için sıkça kullanılmaktadır. Batı karşıtı söylemin stratejik kullanımı, A K P'nin ideolojik cazibesinin bir diğer önemli bileşenini oluşturmakta ve destek tabanının belirli kesimlerinde güçlü bir karşılık bulmaktadır. Bu söylem, hem Türkiye'nin batıdan uzaklaşarak Asya güçleriyle daha yakın bağlar kurmasını savunan Avrasyacı düşünürler nezdinde, hem de batıya şüpheyle yaklaşan İslamcı destekçiler arasında verimli bir zemin bulmaktadır. Erdoğan, Türkiye'yi sık sık Batı'nın iç işlerine yönelik algılanan müdahalelerine karşı bir kalkan ve küresel ölçekte mazlum Müslüman milletlerin sarsılmaz bir savunucusu olarak tasvir etmektedir. Bunu yaparken, kendisini sıkça küresel İslam ümmetinin bir lideri olarak konumlandırmaktadır. Batı'nın iddia edilen çifte standartlarına, İslamofobiye veya yeni sömürgeci emellerine yönelik eleştiriler sıkça işlenen temalar olup, iç desteği sağlamlaştırmak ve Türkiye'nin Batı'ya karşı özgün kimliğini tanımlamak için etkili bir şekilde kullanılmaktadır. Türkiye'nin sıkça Sevr sendromu olarak adlandırılan durumla derinden şekillenmiş özgün stratejik kültürünün etkisi göz ardı edilemez. Bu, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalamayı hedefleyen Sevr Antlaşması'ndan kaynaklanan ülkenin parçalanacağına ve Türk devletini zayıflatmaya yönelik dış komploların varlığına dair köklü bir tarihi korkuyu ifade eder. Süregelen bölgesel çatışmalar ve tarihi şikayetlerle sıkça körüklenen bu kalıcı kolektif endişe, hem dış hem de iç politikada güvenlik öncelikli bir yaklaşımın benimsenmesine neden olmaktadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güçlü ve kararlı liderlik söylemi bu sendromu etkili bir biçimde kullanmaktadır. Kendisini ve partisini, Türkiye'nin toprak bütünlüğünün, milli birliğinin ve egemenliğinin algılanan çok sayıda iç ve dış tehdide karşı vazgeçilmez muhafızları olarak takdim etmektedir. Böylelikle güçlü ve merkezi bir otoriteye duyulan ihtiyacı pekiştirmektedir. Erdoğan ve A K P'nin devam eden gücünü anlamaya çalışırken, sanki arkalarında tek bir, gizli saklı bir güç varmış gibi düşünmek kolay gelebilir. Ama aslında durum çok daha karışık. Onların bu kadar uzun süre başta kalmaları, öyle karanlıkta iş çeviren, gizli planlar yapan birilerinin eseri değil. Daha çok, herkesin bildiği bazı yöntemlerin, ülkedeki temel bazı durumların ve sürekli değişen ortaklıkların bir araya gelmesinden kaynaklanıyor. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi, yani M H P, herkesin bildiği bir ortak olsa da, devletin politikalarında çok derin ve çoğu zaman önemsenmeyen bir etkisi var. Özellikle milliyetçilik, iç güvenlik ve Kürt meselesi gibi konularda, ülkedeki genel gidişatı ve politikaların yönünü belirlemede M H P'nin etkisi çok büyük. Bu da M H P'yi, A K P'nin yapmak istediklerini hem şekillendiren hem de destekleyen önemli bir güç yapıyor ve A K P'nin ayakta kalmasına büyük yardım sağlıyor. Belirli siyasetçilerin veya partilerin ötesinde, her yere yayılmış olan kendi yolumuzu kendimiz çizelim düşüncesi ve yeniden güçlenen Türk milliyetçiliği de çok büyük ve genel bir etki yaratıyor. Türkiye'nin kendi kararlarını kendi vermesini, dışarıdan gelen baskılara boyun eğmeden kendi bildiği yolda gitmesini ve bölgede lider olma isteğini öne çıkaran bu genel düşünce, kişilerin veya siyasi hesapların çok ötesinde bir durum. Bu düşünce, toplumun farklı kesimlerinden büyük destek görüyor ve ülke içindeki ya da dışarıyla ilgili birçok politikaya, insanları etkileyen, çoğu zaman da duygulara dokunan bir dayanak sağlıyor. Bu düşünce, güvenliğe çok önem veren ve yıllardır dikkatle oluşturulup güçlendirilen bir milli anlayışla kopmaz bağlara sahip. Bu yüzden de insanları bir araya getirmek ve yapılanların halk tarafından doğru kabul edilmesini sağlamak için çok etkili bir yöntem. Türkiye'nin ordu, istihbarat ve polis gibi büyük güvenlik güçlerinin etkisi de bir başka önemli nokta. Milli güvenliğe sürekli ve kuvvetle dikkat çekilmesi, özellikle P K K ve onun uzantısı olduğu söylenen Y P G gibi gruplara karşı sert terörle mücadele operasyonları yapılması ve güçlü bir yerli savunma sanayisinin sürekli gündemde tutulup övülmesi.
Bütün bunlar, bu kurumların görüşlerinin ve neyi önemli bulduklarının, ülke politikaları belirlenirken ne kadar etkili olduğunu açıkça gösteriyor. Bu güvenlik öncelikli yaklaşım, genellikle sorunlu bir bölgede ülkemizin ayakta kalması için şart diye sunuluyor ve halkın büyük bir bölümü de bunu onaylıyor. Bu durum, güçlü devlet vatandaşını korur düşüncesini sağlamlaştırıyor. Böylece hükümet daha güçlü görünüyor ve sert politikaları için bir neden göstermiş oluyor. Son olarak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gücünü artırmak için dikkatlice hazırladığı uzun süreli planları da A K P'nin gücünü korumasında önemli bir etken. Anayasadaki Cumhurbaşkanlığı görev süresi sınırlarını değiştirip iki bin yirmi sekiz seçimlerinde tekrar aday olabileceğine dair konuşulanlar, işte bu geleceğe yönelik planlarını gösteriyor. Pek çok siyasi adım, kurulan ve devam ettirilen ortaklıklar ve alınan birçok karar, muhtemelen en azından bir ölçüde Erdoğan'ın ve A K P'nin Türk siyasetindeki bu hakimiyetini sürdürme amacına hizmet ediyor. Yani Erdoğan ve A K P'nin arkasındaki güç, öyle tek bir gizli el değil. Aksine, güçlü bir liderlik, etkili fikirler, önemli ortaklıklar ve kurumların akıllıca yönetilmesi gibi birçok şeyin bir araya geldiği, sürekli değişen ve kendini duruma uyduran bir bütün. Bütün bunlar da devlet üzerindeki kalıcı etkilerini korumak için yapılıyor.